Merhaba arkadaşlar, Soğan Tim'in yeni videosuna hoş geldiniz.
Şu an şöyle bir şey var kaç gündür. Takımdaki bak kilo seviyesi artan insanlar kötü oynuyor.
Evet abi.
Kilo seviyesi artan insanlar dedim ben de sen baba mı?
Şey al.
Evet.
Biz zaten ki son zamanlar değil biz yani bu LoL'e geri başladığımızdan beri kötü oynuyoruz.
Şey al.
Evet.
Oğlum sen salak mısın lan? Bir ortaya birisi bir bok atıyor. Kaan gibi kabulleniyor amına koyayım. Öyle bir şey yok.
Kaan ne ya?
Ya sen salak mısın? Bok gibi oynadığını kabul etmiyorsun sadece. Ben kabul ediyorum. Bu Kaanlık falan değil.
Mesela şu an oyunu satan bu
Oğlum sana
Ya 2-4 oynuyorsun.
Kaan.
2-4 oynuyorsun. Karşıdaki adam 5-0-11 gidiyor.
Aynen kanka.
Aa tekken. Lee Chow'la ver baba ya.
Oğlum ne kadar...
Hemen. Oha.
Oğlum bana bak.
Kim bu abi? Yunus takım, Yunus takım ikimiz kaldı.
Gel gel gel.
Kuzen gel gel yanıma gel. Yukarı çıkana vururuz direkt.
Dur,
Samet vuruyor arkandan.
Tamam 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 tamam.
<laughs>
Ya ben orada öldüğümü bilmiyorum.
Oğlum, gelmeye çalışıyor.
Bitirince ölüyor musun? Bir Samet
Aa köpeğe bak köpeğe.
Oo!
Gördü.
Burada burada burada. Kerim Kerim burada.
<laughs>
6 saniye. Ya kaç.
O zaman oynanır burası.
Harbi burada yumruk olması lazım.
Çok kolay. Oğlum bu ne lan?
Millere top side.
Biri 1 ve 2 atıyor.
Harbi 1 ve
Sana söyledim ama adam top side. Bazen isteklerimiz mantığımızla ters düşebilir sana.
Bak basın.
<laughs> İşte takımda takım dediğin budur.
Arkadaşlar, arkadaşlar şu like tuşuna bas. Bas.
Aldı. Oğlum ne yapıyor? Altıma sıçtı. Şu karşıdaki turuncuymuş.
Ben egolu bir insan değilim, gerçekçiyim.
Usta kur.
Kitchen bakıyor Efe. Bir kere bıçak mı atamadın?
Murat abi yine bıçak deniyor.
Kanka! Rampa var gerizekalı.
Ya Samet abi yeter.
Kanka! Kanka sakmayı ver ne demek lan?
Yani nereyi saklayacaksın yani? Anladın mı?
<laughs> Tam nereye dönersen dönün götün arkanızdadır.
O yok.
Yone Samet 1-2.
Ya yeter o yoktu belki he amına koyayım. Canım çıktı buraya kadar ya.
Canın çıkmadı ya, daha %80 duruyor.
Okey.
Bilmiyorum.
Bence siz ama.
Yunus.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi.
Yeah. Yeah. Ulan orada ben sıçtım muyum?
Yaşlılar oynayamıyor ya. Yaşlılar oynayamıyor bu arada.
Lan orada sen ne cüret
Yaşlılar oynayamıyor ya.
Bir yeni yere atsın da.
Oğlum bir daha bassa.
Kırmızıların çok ana.
Her el sonuncu oluyoruz, gidip bizi oynadınız bir.
Basayım mı bir daha? Basayım mı usta?
Al işte.
Aha.
Bu ne oğlum, böyle bir şey mi var lan?
Oha. <laughs> Bitirdiler oyunu.
Oyun 10 dakikada bitecek amına koyayım.
Evet, yapmayalım, çok uzun sürer
Sen oğlum daha
Salak herif. Aç dayı.
<laughs>
Aç aç. Aç aç aç.
Ben kaçtım.